Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, bugünkü konumuz kirazda çinko eksikliği. Yaprakları kopardım ben. Şu an yerde birkaç tane yaprak yere bıraktım. Şöyle bir analiz edelim bakalım. Çinko eksikliği neden başlar, nasıl başlar? Şimdi arkadaşlar, çinko eksikliği yaprağın uç kısmında başlar. Sararma yapar. Sararma yaptıktan sonra bir saniye. Sararma yaptıktan sonra yapraklar ölür ve dökülmeye başlar. Birkaç tane dökülmüştü aslında. Biz buraya bundan yaklaşık bir on on beş gün evvel, yirmi gün evvel pardon, bir uygulama yaptık. Durdurdu. Ama lakin biz yine de önlem amaçlı yine bir tane yapacağız. Yine bir uygulama yapacağız. Gördüğünüz gibi yapraklar ölüp düşüyor e, ağaçtan. Şimdi çinko uygulaması, yani çinkonun başlangıcı şu uç kısımda sararmalar başlar. Şu sararmalar kurumaya başlar. Sararma devam eder ve şuraya kadar gelir. Biz tabi bu uygulamayı yaptık, durdurduk. Şu kısım yaprağın ee, sapı durdu, yani şu kısım durdu. Şu kısım şuraya kadar çinko eksikliği vurdu vurdu, kuruttu uç kısmı. Tabi uygulama yaptıktan sonra durdu. Şimdi uygulama biz ee, damlamadan yaptık. E, iyi, kombiyle yapraktan iki kez verdik. Bugün ikinci kez tekrar damlamadan vereceğiz. Allah'ın izniyle inşallah bir şeysi kalmaz. E, şu şekil oluyor. Bakın durmuş yani artık. Çinkoyu aldıktan sonra durdu. Ve biz şeyi kurtardık. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün çinko, çinko uygulamasıyla birlikte bir de demir uygulaması yapacağız. Çinko, demir ve e, hümik asit gireceğiz. Hümik asitimiz de orada. Hümik asit de gireceğiz. Çinko da gireceğiz. Şöyle depoyu bir ağız dolduralım. Suyu. Ondan sonra demirimiz ve çinkomuz. Uygulamamızı yapacağız. Çinko e, eksikliğinden dolayı sizin de ara sıra böyle takip etmeniz gerekiyor. Olduğu zaman uygulamanızı yapın. Herkese hayırlı günler.